Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Ekşi yüz deneyeceğiz.
ekşi yüz deneyeceğiz. Bu arada yüzünü ekşiden kaybeder.
Ağzımızda duracak.
Ağzımızda tutacağız.
Bir şey söyleyeyim, saçma olmayacak mı video?
Bir şey olmaz.
Neyse.
Gel şöyle geçelim.
Açamıyorum. Sence açamadım. Bir dakika açayım. Yine şöyle geçelim. Arkadaşlar bir dakika, video durdurabilir miyiz? Açalım.
Makas getireyim. Şimdi açıyoruz.
Açıyoruz.
Plak bu. Benimki açıldı. Neyse.
Yeter. Yok, açamıyoruz.
Dur açık.
Çok sert var.
Aynen.
Aa, pembe böyle.
Hı.
Neden? Size biz turuncu aldık. Bakın.
Böyle.
Gözüküyor mu ya?
Şimdi yiyeceğiz. Bu arada buradan çıkmıyor yani. Daha fazla çıkmıyor. Bastırıyorum da.
Ya benimki çıktı.
Aa.
Bak.
Bir saniye. Ay, çık ya, ben de gözüküyor.
Ya.
Çıkmıyor. Benimki çıkmıyor. O yüzden böyle yapacağım.
Tamam. 1, 2, 3.
<laughs> Ekşi bu arada.
Şöyle bir tadı var. Çünkü ekşi değil. Ve burada yazıyor ki silik.
Arkadaşlar abone olanlara abone oluyorum. <laughs> Evet.
Ben aboneyim.
Ama yeni başladım.
Bye.
Bye bye.